Bir yanlışlık yaptım. Ama neresi onu bilmiyorum.
Abi şu en başta x artı y artı yapmışsın parantez. Yani Y ile parantez arasında bir artı var bak yukarıda.
Hangisi?
Ersin Bey.
En yukarıda.
Ee, Ersin Bey.
Efendim? Buldun mu?
Telefonla konuşma joker hakkımı kullanabilir miyim?
<laughs>
Amerika'daki e, dayımı arayacağım da kendisi matematik profesörü.
Ne? Ee, birileri bir şeyler yazmış da. Y eşittir on x artı y.
Abi seninkini gönderen dalga geçiyor.
on x peki nereden geliyor?
X Y eşittir on x.
Barış sen bilmiyor musun Barış? O kadar derse gidiyorum, derse gidiyorum diyorsun falan filan.
Abi bir deneyesim var da. Bir dakika bir dakika.
Bir
Bir yapacağım bir
Kardeş.
bakayım.
saniye.
Bakayım ben nerede yanlış yapmışım ki? Hepimizin yaşları toplamı.
Taze kan yani seninki sıcak.
Ben soruyu hiç bilmiyorum.
X Y'yi başka bir şey mi yapacaktık arkadaşlar? Aa kanka. Harbiden ha bak. X Y dediğimiz olay. Şimdi bir dakika. Baktık. Yani doğru aslında X Y benim yaşımı temsil ettiği için. Yani böyle olması gerekiyor.
Televizyon ne zaman çalıyor?
Bakayım Discord'da. Ee, abi X Y on x. Onu bana Discord'dan atsana bir ya. Dur dur buldum. Buldum galiba. Ee,
Abi yüzde yüz diyenler var bak Ersin abi. Yüzde kırk.
yüzde yüz ne?
Yüzde yüz abi ya. İstek var diyorum sana, inanmıyorsun.
Alan olmuş bu arada.
Alan, ama tam baktım alan alan geldi ya.
Yüzde yüz abi gönderiyorlar. <laughs> O kadar eminler.
Bakayım. Mehmet Başar. <laughs> Ee, X artı Y artı X artı Y artı on x.
<laughs> U C'yi bölüşeceğiz.
on x mi? Oğlum nasıl on x?
Peki on x nereden geliyor? Ben onu anlamadım.
on x nereden geldi abi? Ama nasıl on x? Neden on x dedin? Neden? Şey yaptı, varsayım yaptı. üç desen tamam mı? Benim yaşımı sen yo. Dur bana cevap daha geldi.
Senin dediğin bakalım.
on x artı y diye ayıracaksın diyor. on x artı. Abi neden ama on x ya? Neden? Dur. Sahra'yı arıyoruz. Oha kağıda çözmüş.
Sara sesim geliyor mu? Mikrofonun kapalı ama şu an. Şeyi soracaktım. Neden on x? Dur Mustafa'ya bağlanalım. Evet, Mustafa bir çözüm bulmuş. Ersin Yaşı abi ondalık açılımı on. Ya neden ya? Neden ondalık açılım yapıldı burada? Neden on yapıldı ki burası? Abi birisi açsın ya. Biri bir açsın konuşalım ya. Neyse arkadaşlar, on x olarakmış. Ben onu anlayamadım ya. Ben odama geçeyim. Alanı öleceğim.
Kanka can bas Ersin.
Aa, uyandırsana beni.
Abi geldim mi?
Heh, geldim geldim. Ee, kaç kez bayıldım ben?
Daha bir, bir abi yeni kaldırıyorum.
Alana koşmamız lazım.
Ondalık açılıma göre falan dendi de.
Araç yok.